Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmayın. En yeni yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Star İşığı kanalımı izlemede kalın.